Adam Amerika'da oturuyor. Ukrayna ile Rusya savaşıyor. Sürekli Ukrayna'ya silah veriyor. Rusya'yı vursun. Rusya çünkü onun siyasi rakibi. Rusya zayıf düşsün. Dolayısıyla ne oluyor? O bölgede insanlar ölüyor. Gerçekte kendi çıkarları için mi ölüyor oradaki insanlar? Yoksa kıtalar ötesinden birilerinin siyasi çıkarları için mi ölüyor? Başlangıçta diyelim Rusya ile Ukrayna arasında sınır bölgesinde bir bölgeyi ele alma, tutma, yutma meselesinden dolayı çıkmış olan bir savaş şimdi binlerce kilometre ötedeki bir ülkenin siyasi çıkarları için devam ediyor ve oradaki insanlar o adamların siyasi çıkarları için ölüyor. Bu bir zulüm değil mi? Diyelim ki bu iki ülkenin kendi sınırlarını genişletme faaliyeti vardı. Bunun için savaşıyorlardı. Çünkü bu boyutta savaş sınırdaydı. O siyasi hedeflerini gerçekleştirmek isteyen ülke uzun menzilli silahlar verdi. Savaşı Rusya'nın ta içlerine kadar taşıttı. Ne oldu? Zulüm yaygınlaştı. Fesat arttı. Allah diyor ya hani eğer gerçek, hakikat onların heva ve heveslerine tabi olsaydı o zaman yeryüzü ve içindekiler dirlik ve düzen kalmazdı. Dirlik ve düzenlik nasıl bozuluyormuş? Böyle bozuluyormuş. Aslında biz onlara şereflerini getirdik ama onlar şereflerinden yüz çevirdiler. Düşünsenize, Allah sizi kendi karşısında kulluk makamına taşıyarak yaşadığı düzlemdeki insanlara kul olmaktan kurtarıyor, şerefli bir pozisyon veriyor. Siz bunu itiyorsunuz. Kendi düzleminizdeki, kendi düzeyinizdeki insanlara kulluğa devam etmek istiyorsunuz. Bundan rahatsız olmuyorsunuz. Bu şerefsizce bir durumdur.